Merhaba, bugün bir tane konsept çekim yaptık. Şeyleri almışsın ya buradan. Merhaba, bugün bir tane konsept çekim yaptık stüdyomuzda. Bira çekimi. Şimdi şöyle yaptık. Çok fazla teknik kullandık bunda. Çok fazla fotoğrafı üst üste bindireceğiz. Daha şu an editlemedim ama siz şu an editlenmiş halini görmüşsünüzdür. Ee, ilk başta bizi zorlayan şey ışık oldu. Ee, bardağımız, e, şişemiz saydam olduğu için şimdi ışığı buradan verirsek yansıyor. Bu her şişe çekimlerinde böyle olur bu arada. Buna arkasının içini iyi aydınlatmak gerekiyor ki hem bu şişenin üstündeki detaylar belli olsun ama bunu aydınlatırken de ışık patlamasın, şişeden yansımasın. En çok bizi zorlayan bu oldu. O yüzden şöyle yaptık. Zaten bir tane gridimiz var. Ee, önüne yumuşatıcı koyduk. Burada bir tane softbox. Onun önüne de ışık kesici koyduk. Bir tane yumuşatıcı yaptık ona da ayrıca. Ee, onun haricinde şu ışığımızı da elimize alıp arkadan yansıtarak şişenin içinden ışık görseli, e, şişenin içinden ışığın geçmesini sağladık. Hani bu şekilde yaklaşık dört tane fotoğrafı üst üste koyarak farklı ışık modelleriyle e, şu gördüğünüz görüntüyü elde ettik. İki tane farklı çalışma yaptık bunda. Şimdi şöyle iki tane farklı bira markası ama bu zaten reklam fotoğraflarında da kullanılan bir teknik, e, hile diyelim. Köpürtmek için bunu yukarıdan böyle verdik. <laughs> Evet, temizlemiştin sen burayı. Köpürtmek için yukarıdan verdik çünkü iyi köpürüyor bu. Bardağın dolu olmasını sağladık böyle, hem de köpürmesini. Yanına da bu bardağı koyduk birkaç farklı modelde. Hani bu şekilde güzel bir eğlenceli çalışma oldu bizim için. İzlediğiniz için teşekkürler.
Altındakileri alayım mı? Yok yok, denemeye bir şey. Çok kenarda olmuş ya. Yaprak kaçtı? On bir. Sekize var. Al biraz. Dokuz, dokuz olur. Elimdeki erici kağıdı almış ya. Ya ne diyeyim, hiçbir şey demeyeceğim sana. Biraz daha içeri. İçeri Ve çok az var.
Var mıydı ya?
Şiddeti ne onun? En altta mı?
Şeyin içi aydınlanmıyor o zaman.
Bak bok çekiyor şimdi. Ama yine onu koy.
Çekiyor.
Allah'ım ben alkol kullanmayan bir insanım.
Çekiyor.
Şu, şu var ya, o yüzden hoş olmuş.
Evet, o yüzden
Ama Öyle olmaz ki. Şöyle olur.
Görünmüyor.
Ne? Bir ışığa bak.
Işığı biraz daha arkaya doğru vurmamız lazım. Çok yukarıdan vuruyor. İşte arkaya doğru şöyle.
İyi de şey kapatıyor.